Sektörün nabzında bugün ikinci el piyasasını konuşacağız. Çakmak Grup kurucusu Ahmet Çakmak'la birlikteyiz. Merhaba Ahmet Bey.
Merhabalar. İlk önce hoş geldiniz. Böyle program yaptığınız için size de teşekkür ederim. İsmim Ahmet Çakmak. Çakmak Grup logosu altında araba alım satım ile uğraşıyoruz. Yıllardan beri Balıkesir'de ticaret yapmaktayım. Çizgimiz doğruluk, dürüstlük. Bu sektörde de elimizden geldiği kadar müşterilerimize en iyi sunmaya, hatasız arabalar satmaya çalışıyoruz. Yani diyeceklerim.
Şimdi malum koronavirüs her sektörü etkilediği gibi sizin sektörü de etkiledi.
Tabii ki. Evet.
İkinci el piyasası bu süreçte nasıl bir yol izledi?
Şimdi korona süreciyle alakalı yani diğer sektörlere bakaraktan bizim sektörümüz bence o kadar da etkilenmedi. Tabii nasıl oldu? Şehir girişleri çıkışları yasak olduğu süre içinde araçlarımızı satmakta zorlandık. İnsanlar şehirler arası yolculuk yapamadığı için işte malum biz kendimiz onlara götürmeye çalıştık. Ama tabii ki bu süreçte bir satışlarda azalma oldu.
Evet.
Ama tabii diğer sektörlere göre ne bileyim bir işte kafeteryacılar, pastaneciler onlar tabii ki bizim sektörden daha fazla etkilenen kısım oldu. Yani korona süreci fiyatlar anlamında çok bir şey değiştirmedi. Bizim fiyatlar başka sebeplerden dolayı yükseldi.
Şimdi Ahmet Bey, bu piyasalar ne durumda? Araç fiyatları normal mi? Bazen internete giriyoruz, bakıyoruz, fiyatlar yüksek geliyor, kimine durumlar değişiyor.
Evet.
Bu konuda bilgi verir misiniz bize?
Tabii ki şimdi bütün müşteriler gibi biz de bu şikayet bizim, yani biz kendimiz de şikayetçiyiz bu durumdan. Gereksiz bir şekilde araba fiyatları yükseliyor. Bunun tabii en büyük başlıca sebebi bayilerde sıfır araç olmamasından kaynaklanıyor. Yani bayiye gittiğiniz zaman bugün bir Volkswagen'e, ne bileyim diğer lüks araç işte Peugeot'dur. Hiçbir bayide sıfır araç yok. Bu sefer ne oluyor? İkinci eldeki fiyatlar istemsiz bir şekilde yükseltiyorlar. Tabii bu yani biz galericilerle alakalı değil. Diğer sahibinden.com üzerinden normal vatandaşlar da yani kendi kafalarına göre fiyat yazabiliyorlar. Bunun bir denetmenliği yok yani sonuçta. Şimdi biri 100 bin lira yazıyor, öbürü 102 bin yazıyor, öbürü 102 yazınca 103 yazıyor. Böyle saçma sapan bir şekilde fiyatlar yükseliyor. Yani şu dönemde hatta yani bizim gibi galeri sektörüyle uğraşan arkadaşlarımızın fiyatları normal sahibinden satanlara göre biraz daha bile düşük kalabiliyor yani. Ama yani bu tabii geçici bir süreç. Yani eğer Eylül, Ekim gibi sıfır araçlar geldiği zaman yani bu araç fiyatlarının özellikle yüksek model yani 2017, 2018, 2019, 2020 araçlarda mutlaka bir düşüş olacaktır. Bunlar da düşüş olduğu için aşağı doğru bir yansıyacaktır bana göre. Yani benim düşüncem bu şekilde.
Şimdi bayilerde sıfır araç yok mu ya da üretim mi yok bu sürece?
Tabii.
Bu koronavirüs etkiledi demek onları da bu.
Şimdi yani şimdi koronavirüs tüm dünyada olduğu için tüm dünyadaki üretimler de, araba üretimleri de bir şekilde durdu. Yani fabrikalar çalışmadı, işçiler azaldı.
Evet.
Artı bir de dünyada dizel araç üretimi tamamen durdu. Hepsi üst üste gelince bayilere sıfır araç gelmesi tabii ki gecikti. Normal bir süreç değil bu. Koronavirüs tüm dünyada hakim olduğu için yani araç gelmedi. Türkiye'ye de gelmedi. Yani Türkiye derken diğer ülkelerde mesela Almanya'da üretilen bir araç Türkiye'ye de gelmediyse Amerika'ya da gitmedi. O öbür tarafa da gitmedi. Yani bu böyle düşünülmesi lazım. Ama duyduğumuz yani söylenenlere göre mesela bayilere telefon açıp sıraya girdiğin zaman Eylül, Ekim aylarına gün veriyorlar. Yani bu da demek oluyor ki Eylül, Ekim aylarında sıfır araçlarımız gelecek. Sıfır araçlar geldiği takdirde de bayiler de söylediklerine göre çok güzel kampanyalar yapmayı hedefliyorlar. Şimdi kampanyalar olduğu sürece fiyatlar geri düşecek.
Evet.
Yani bence fiyatlarımız geri gelecek diye düşünüyoruz.
Bu süreçte o zaman almak mı ya da beklemek mi karlı? İkinci el konusunda.
Şimdi yani tabii insanları yanlış yönlendirmek de tabii ki istemeyiz yani. Ama hani kendi fikrim, benim fikrime göre Eylül aylarına geldiği zaman ben kendim mesela öyle yapmak istiyorum. Eylül aylarına geldiğim zaman elimde çok yüksek model araba bırakmamak istiyorum. Yani çünkü bunu hissediyoruz yani.
Firmalara araç geldiği zaman fiyatlar illaki geri düşecek diye düşünüyoruz. Şimdi tabii ki normal alıp satmak isteyen vatandaşlar da buna göre hareket etsinler bence. Yani zaten yükseldiği kadar yükseldi. Biz hangi aydayız işte?
Haziran'dayız.
Haziran'dayız. Temmuz. Temmuz'un sonuna doğru insanlar artık araçlarının gelebilecek en yüksek noktasına gelmiş olacak diye düşünüyorum yani.
Evet.
Ondan sonrası artık tabii ki biraz şans diye düşünüyorum.
Şimdi sıfır araçlarda ÖTV indirimi ilerleyen aylarda acaba olacak mı diye insanlar da bu soruyu çok merak ediyorlar.
Evet.
Siz de işin içinde olduğunuz için.
Evet. Şimdi ÖTV indirimi, bunu biz de duyuyoruz ama hani resmi ağızdan böyle bir şey duymadık. Sadece konuşulanlar böyle. Tabii devletimiz yani keşke böyle bir şey yapsa. Yani araçların fiyatlarının düşmesi bence bütün ülkemiz için, yani insanlar galericisinden tut normal vatandaşına, herkesin işine gelir yani. Bir ÖTV dediğin zaman Almanya'dan bir araba geliyor buraya, 100 liralık araba, ÖTV bilmem ne 200-250 bin lira oluyor.
Evet.
Yani kim istemez 100 bin liralık arabaya burada işte 10-20 lira da vergi verip 130 bin liraya binmek, herkes ister yani.
Evet.
Gönlümüz ondan yana. İnşallah devletimiz de böyle bir şey yapar diye düşünüyorum yani. Yani ÖTV bence çok yüksek. Yani ÖTV alınan vergiler bence çok yüksek arabalardan. Yani bu artık milletin sırtında bayağı bir yük. Ama tabii işte devletimizin, büyüklerimizin bu süreçte hani devlete büyük bir gelir olduğu için bunu nasıl düşünürler onları bilemiyoruz yani.
Sayın Çakmak, bu süreçte kredilerde indirimler oldu. Bankalar, devlet buna göre belirledi. İkinci el piyasası katkısı oldu mu?
Evet, banka kredileriyle alakalı vatandaşlar yoğun bir taleple bize geliyor. Çünkü faiz oranları çok düşük. Artı 6 ay gibi geri ödemesiz olduğu için cazip geliyor müşterilerimize. Tabii bana göre de mantıklı. Zaten araç fiyatları işte bir ay içinde bir %10 gibi değer kazanıyor. Yani biz burada hiçbir sattığımız aracı aynı fiyata geri alamadık. Yani bunu öngörerekten krediyle araç almak bence mantıklı. Zaten kredi faizi düşük. O faizi ödeyene kadar zaten arabası aldığı fiyattan banka kredisinin faizleri dahil İkisini de geçecek duruma gelecek yani kredisi bittiği zaman. Yani müşteri bundan hiçbir şekilde zarar etmeyecek.
Şimdi atıyorum 100 bin lira çektiyse, araba 100 bin liraya alıyorsa ileriki süreçte daha yüksek satacak.
Evet. Yani. Tabii tabii. Yani bu ne olacak? Kredi faizini de üstüne eklediğin zaman işte 105 bin lira, hadi bilemedin 110 bin lira, yok olmaz belki. Olduğunu farz et. Zaten kredisi bittiğinde aracın değeri 110 bin liraya geçmiş olacak. Yani bunu da insanlar farkında olduğu için yoğun bir talep var. Güzel de oldu. Yani piyasa biraz daha hareketlendi. Ama gene de söylüyorum. Yani bizim gönlümüz fiyatların böyle yükselmesinden yana değil. Değil yani. Bu kadar suni bir şişme olmasa, yani standartlar üzerinde olsa bizim için daha iyi. Yani müşteri için de daha iyi, alan insan için de. Yani bu dolar gibi habire yükseliyor. Yani güzel bir şey değil bence.
Evet. Şimdi 2019'a baktığımızda, 2020'ye baktığımızda aradaki fark olaraktan nasıl bir öngörünüz var bu konuda?
Yani fiyat anlamında uçurum var. Yani 2019 yılında bir araç, 200 bin liralık bir araç 2020'ye geldik. Yani bir sene içinde neredeyse 100 bin lira koydu yani 300 bin lirayı buldu. Kesinlikle yani. Böyle komik yani. Olmaması lazım böyle bir şey ama oldu. Ha tabii insanlar da şunu söylüyor. İşte dolar kaç paraydı? Şimdi kaç para oldu? Onu da düşünen doğru. Yani dolar da yükseldi ama hani herkes dolara öne süremez yani.
Evet.
Doları yapmayan insan da var. Yani olmasa daha iyi. Yani bu süreç inşallah bir şekilde durur. Fiyatlar da yükselmez yani. Şimdi araç fiyatları yükselince sırf araçta değil tabii. Piyasada her şey yükseliyor. Altın yükseliyor, dolar yükseliyor, evler yükseliyor. Yani ülke açısından iyi bir şey değil. Keşke sabit dursa, herkes aldığını bilse, sattığını bilse.
Evet.
Yani daha güzel olur diye düşünüyorum. Evet. Bu aracımıza bakalım.
Şimdi ben bu arabayı almak istesem, geldim size, bana ne kadara mal olacak?
Evet. Şimdi bizim araçlarımızın her birinin üzerinde aracın kimliği, işte kaç model olduğu, üzerinde herhangi bir hasar olup olmadığı. Genelde hasarsız araba satıyoruz ama ufak tefek boyalar oluyor. Fiyatı, fiyat aralığı hepsi yazıyor araçlarımızda.
Evet.
Bu aracımız 146.500 liraymış. Yani bize bir vatandaş gelip de bu araçla alakalı kredi çekmek istediği zaman bizim kendi anlaşmalı bankalarımız var. Onlarla da görüştürebiliyoruz ama kendi bankası varsa onunla da görüşebiliyor.
Evet.
Yani biz bunu kredi de olsa sonuçta nakit alacağımız için nakit parasıyla satıyoruz. Yani 146.500 liralık bir aracı biz burada 145.000 liraya, bilemedin 144.000 liraya kadar verebiliyoruz. Yani ufak indirimler yapabiliyoruz. Çünkü araçlarımıza da çok kar marjı koymuyoruz. Biz kendi prensip anlayışımızda böyle yapıyoruz. Az karla temiz araçlar satmaya çalışıyoruz.
Evet.
Amacımız burada Verdiğimiz arkadaşlarımıza, müşterilerimize iyi hizmet sunmak. Yani gelecekte bizimle alakalı kötü bir izlenim olmasın diye kesinlikle araçlarımızda yüksek kilometreli, pert kayıtlı, işte çok büyük kazası olan bir araçları satmıyoruz. Çünkü müşterilerimiz gelenler Balıkesirliyiz.
Evet.
Gelen arkadaşlarımız oluyor. Yani böyle hatalı bir araç satıp da insanlara mahcubiyet yaşamak istemiyoruz. Yani o yüzden çizgimizi de bozmak istemiyoruz yani.
Yani siz diyorsunuz ki ben garanti her şeyimiz müşterimize ona göre temkinli her şey uyacak bir şekilde aracı satıyoruz.
Tabii tabii. Kesinlikle, kesinlikle. Şeyi de dediğim gibi kredi biz de yardımcı olabiliyoruz ama insanlar kendi bankalarıyla da anlaşmalı bankalarıyla da hareket edebiliyorlar. Bu da çok uzun sürmüyor yani. Bizim kendi anlaşmalı bankalarımız bize 15 dakika içinde cevap verebiliyor.
Hızlı bir dönüş oluyor.
Tabii hızlı bir dönüş oluyor. Müşteri de memnun oluyor. Yani çıkar çıkmaz artık o müşterinin kendi kredi notuyla alakalı. Yani herkese farklı çıkıyor. Sana işte faiz oranı farklı, bana faiz oranı farklı çıkabiliyor. Yani müşteriler şaşırıyor niye öyle diye. Bu tamamen müşterinin bugüne kadar bankalarla çalışmış olmasının faydası.
Kredi notuna. Yani kişi ben bu arabayı almak istiyorum. Siz de diyecek ki ben 146 bin lira çekeceğim sizden.
Evet.
Geliyor, siz bankayla hemen 15 dakikada burada oturuyor müşteri.
15 dakika içinde.
Hemen tık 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 işler bitiriliyor.
Tabii tabii. Hemen yolluyoruz. Tabii tabii hemen yolluyoruz belgelerinizi. Bize cevap geliyor. Onay veriyor veya vermiyor. O müşterinin gözü önünde her şey oluyor zaten.
Evet. Sektörün nabzında bugün Çakmak Grup'taydık. Ahmet Bey'e teşekkür ediyoruz bizi ağırladıkları için.
Ben de size çok teşekkür ederim. Bize de bu imkanı verdiğiniz için konuşabildiğimiz, anlatabildiğimiz bilgilerin inşallah değerli izleyicilerimize faydası olmuştur diye düşünüyorum. Elimizden gelene kadarı yaptık yani. Sizin de başarılarınıza devamını diliyorum.
Teşekkürler.
Bize yani Balıkesir'e böyle bir hizmet sunduğunuz için tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sağ olun.